Haydi haydi paslar haydi.
Evet, pası atar atmaz bir tarafa gidilmez. İşte bu. Evet.
Pası ihmal etme. Koşuları da bir tık daha aç. Yarım adım daha. Kapattın küçük adımlarla öne doğru. Bir iki adım da geriye doğru git.
Buradaki oyuncu %100 pasa destek oluyor. Evet, koşu at bana at. Evet, evet sen at oraya, evet. Evet, ama gitmemiz lazım. Böyle, bu hep geride oyuncu olur. Bak, evet, evet, bravo. Bravo, bas arkaya. Evet, evet, evet.
İyi mi? Gidiyor lan, çok iyi yaptın.
Evet. Evet, güzel. Arkaya git. Evet, çık. Evet, evet, evet. Hız önemli, hız. Oradan yapıp bekliyorsun.
8, 9. Hocam top. Haydi. Haydi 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 haydi.
Çay. Burak. Burak.
Haydi haydi biraz ciddi haydi. Arada arada. İyi oyun olsun, gidelim hemen. Evet, sen oyun olsun, iyi oyun olsun. Evet, pas yap. Oyna. Bravo, bravo Alpay.
Başla başla.
Git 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 git.
Sonuna kadar gel. Bravo. Bravo. Gel Alpay.